Sırada evlilik töreni var. İş adamı Ibrahim Yetişti'nin oğlunun evlilik törenine kameralarımızı çevireceğiz. Evlilik töreninde renkli görüntüler, renkli sahneler yer aldı. Şimdi bu renkli görüntüleri gelin hep birlikte izleyelim.
Unutmanın bir yolunu bulmadım zannet, evlere kapanıp ağladım farz et.
Hep diyoruz, Viyana'da düğünler artık bir başka güzel. Bu hafta Viyana'nın tanınmış simalarından Konya Karamanlı iş adamımız Sayın Ibrahim Yetişti'nin oğlu Halit Yetişti ve Burdurlu Mustafa Gürol Bey'in kızı Gülşah Gürol'un düğün törenlerine katıldık.
Silersen.
Viyana'da yerel sanatçılarımız da söyledikleri şarkılarla düğüne gelen misafirleri gönüllerince eğlendirdi. Viyana'da düğünler bir başka güzel. Çünkü uzaktakilerin özlemleri yakındakilerin sevinçleriyle karışıyor ve bir nefes Anadolu gibi gönüllerde doluyor. Misafirlerin Anadolu'dan bir esinti gibi yaşadıkları folklor gösterisi şimdi ekranlarınızda.
Sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Ben Ibrahim Yetişti. yirmi sekiz yıldır Viyana'da ikamet ediyorum. Şu anda e, kendi işimle meşgulüm. Serbest çalışıyorum. İnşaat dalında.
İşte şu an en mutlu gününüz. Neler hissediyorsunuz?
Tabii ki çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yani e, bugün oğlumun evliliği, düğünü ve bütün dostlar da bizi yalnız bırakmadı sağ olsunlar. Çok mutluyuz.
İlk çocuk mu evleniyor şu an?
Yok, ikinci. İlk kızım evlendi. Şu anda ikinci çocuğumu evlendiriyorum. Tabii e, gelin almakla gelin vermek apayrı duygu. Her ikisi de çok güzel.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Şerife yetişti. Çok mutluyum. Allah herkesin evladına nasip etsin. Çocuklarımızı doğru yoldan ayırmasın. Mesut bahtiyar etsin. Çok gurur verici, çok sevinçli bir olay. Çok mutluyum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Yetişti. Damadın amcasıyım.
Buradan katılıyorsunuz düğüne galiba.
Yok, Türkiye'den geldim.
Türkiye'den geldiniz.
İki gündür buradayım. Düğün.
Nasıl buldunuz Viyana'yı?
Viyana çok güzel bir kent.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geldim.
Tabii Türkiye'deki düğünlerle kıyaslayabilirsiniz şimdi. Bir fark gördünüz mü?
Ee, ben kendimi burada Türkiye'den farksız gördüm. Gerçekten kültürümüzü burada yaşatıyor. Düğünlerimiz veya diğer eğlencelerimizle.
Bu kadar bekliyor musunuz?
Folklorumuz beklemiyordum. Folklorumuz ayrı bir renk kattı tabii.
Düğünde gelin ve damadın mutluluğu, heyecanı da gözlerinden okunuyor. Hemen onlara dönüyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Halit yetişti.
Halit Bey, bu mutlu günde dostlarınız sizi yalnız bırakmadılar. Neler hissediyorsunuz şu anda?
Herkese çok teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmadıkları için. Buradan bütün büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum.
Sevinçliyim.
Peki sizin Türkiye'den özellikle görmek istedikleriniz var mıydı?
Ya tüm akrabalarım yani. Keşke
Özellikle, özellikle istediğiniz var mıydı? Burada şu anda olmasını istediğiniz?
dayımgili istemiştim, onlar da burada. Türkiye'de her- herkese selamlar, sevgiler.
Şu anda çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Üç tane oğlum, bir tane kızım var. Son son kızım bu.
İlk çocuğunuzu mu evlendiriyorsunuz?
Üç tane oğlum evli.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan Kara, emekli hava astsubayım.
Buradan katılmıyorsunuz. Türkiye'den katılıyorsunuz.
Türkiye'den, Antalya'dan geldim bu düğün için. Düğün gelin hanım benim yeğenim olur, dayısıyım.
Nasıl buldunuz? Ee, Türkiye'deki düğünlerle bir fark var mı?
Harikaydı. Aynı, aynı, aynı yöremizin gelenekleri aynen devam ediyor. Daha güzel, daha coşkulu, e, daha otantik e, hale gelmiş, güzel şekilde devam ediyorlar.